Değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte karşım.
Merhaba.
Şimdi yanımda
Arkadaşlar benim karakterim çok güçlü. Bu benim karakterim. Şu anda çeviriyorum.
Spike. Spike.
Spike.
Ben de şimdi burada.
Adını unuttum. Bastım.
Spike sen bas, tamam. Ben de şimdi şuradan.
Sen, sen de Spike.
Ben de Spike yok. Melody seçeyim mi?
Aa şunu. Ha çok güzel.
Draco'nun sevgilisi.
Ha?
Draco'nun sevgilisi.
Draco hangisi? Şuradan göstersene. Aa niye girilmiyor?
Draco yok. Draco yok çünkü hazır olduğu için.
Ha.
Draco yok sende. Ben Melody. Melody.
Aa çok tatlı.
Hatta efsanevi efsanevi
Bas. <laughs> Anne çıktı.
Amber arkadaşlar. Hazır vereyim mi?
Dur basmayı bırak. Ver ama ben şu an hazır vermedim.
Çift hesaplaşma seçtim.
Abi sakın hazır verme ne olur.
Tamam.
Küserim yoksa.
E, tamam. Be. Melody Jolt.
Geldim. Bak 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 hazır mı verdin diyeceksin. Yok. Abi karakterimi değiştirme. Ben böyle istemiyorum.
Penny, sen istediğin ya.
Hı.
Ben Colt seçtim.
Ben bu.
Colt.
Hazır verdim.
Spike.
Hazır verdim.
Okay.
Ya bu benim ödevim değil mi? Kim koydu şişemin üstüne ödevimi?
Ben arkadaşlar şimdi karşımla başlıyor.
Arkadaşlar bir yandan sizi unuttum heyecanlanınca.
Arkadaşlar şimdi karşım başladık.
Bu arada arkadaşlar bu karakter çok iyi.
Şöyle. Efsanevi bir de.
Hı hı.
Spike. Ali Sırcı istediği karakter.
Oo şurada şeyler var.
Yükleri al.
Alıyorum.
Dur ben de yardım edeyim ben de.
Aldım. Bir tane oldu bile.
Tamam.
İki oldu.
üç üç de yapacağız şimdi.
Niye kimse yok? Ha, şurada bir tane ölmüş birisi var.
Adam öldürdüm.
Tamam.
O yük. Al onu.
Beş oldu.
Ben yaptım. üç tane aldım ya. Şimdi yedi yapacağım ben de buradaki yükleri.
Altı.
Aa, Poco. Poco logo. This is best is best.
Abi vurdun mu al ve birisini gördüm bile.
Abi! Arkadaşlar.
Abi birisini gördüm vuruyorum şimdi.
Arkadaşlar Gale Poco var. Poco çok dikkatli olmamız lazım.
Arkadaşlar birisini gördüm vuruyorum şimdi bu arada.
Oy! Poco!
Gel lan buraya adam alın. İki kişi var bir de. Öldürdüm işte bu.
Helal. Ben de şimdi burada Maze'i öldüreceğim.
Dokuz yük oldu.
Maze bir git. Öldürsene şunu. Vur. Helal. Kazandık.
Çünkü benim karakterim çok iyi oynuyor.
Evet.
Arkadaşlar eskiden bu arada ben çok iyi oynuyordum.
Arkadaşlar.
Şimdi de iyi oynuyorum bu karakterle.
Karşı vallahi. Colt da bir tane maçta dört görev var.
Hı. Ama iyi ki bu karakteri seçmişim ya.
Destansı, destansı, destansı.
Oo çok şanslısın sen.
Sana çıkacak.
Kırmızı hemen.
Hadi annenin yanına.
Bastı. Süper Ender geldi.
Amma da anı kuzusu.
yüz altın.
Ama iyi, altın mı para mı bu arada?
Altın o.
Altın mı?
Aha.
Hazır verdim ben, sen de ver.
Şeker, şeker bayramı. Şeker bayramı. Ne alaka?
Abi ben şuraya oturabilir miyim tabureye?
Otel. Uf ayağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aa, ben abimden altın alayım.
Geldim. Kayıp dikkat et, orada adam olur. İki kişi bir de.
Bu arada bir şeyimi dolduruyor.
Koy sen
Oh, üç tane yük buldum.
dikkat et, pusmuş olabilirler.
Ne?
Pusmuş olabilirler. Şöyle bir atayım. Daha pusmamışlar.
Orada birileri var.
Doğru. Dog var, dog. Yürüyle Ayjucu var. Bir de Leon var. Oy Crow. Crow.
Ben
altmış yedi elmaslı Crow.
başka şey yapalım.
Şöyle bas. Oy kay bak dikkat et, zehirler bu arada Crow. Kırmızı. El Primo'yu öldürdüm.
Yuh, abi kaç tane yük oldu?
Kardeşim evi görünce ne yap biliyor musun? Eve yollayacağım seni de.
Nasıl yollayacağım?
Öldüreceksin, eve yollayacağım onu.
Oo evet.
Adı eve lan.
Abi.
Crow. Kaka. Kaka.
Bu arada abi benim canım az. Heh.
Bak öyle onu satayım, zehirledi.
Ay mermi pardon.
Kayıp zehirledi.
Öldürürüm ben öldürürüm.
Öldürür. Öldürür seni. Öldürür seni o. Öldürür bak. Gitme gitme. Niye gitti?
Be, yükümü alsana.
Ama sen de adamı öldürmüşsün. Hop ya. Seni var ya ben ikinciyiz, güzel.
Ama iyi iyi yine de iyi.
Evet, yedi kupa aldık. Arkadaşlar son ekranda karşı.
Arkadaşlar benim karakterim mük bu arada.
Muk muk. Ben şimdi bul. Bulda görevim varmış.
Abi ben hani o zehirleme şeyini varsa alabilir miyim?
Crow mu?
Hı? Ha şu mu?
Al şu. Hiper şarjlı.
O ne ya?
Hiper şarj güçlü.
He.
Maksimum seviye.
Hangisini alayım? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bu daha iyi. Bunu alacağım. Bastım bile. O basmadım. Aa bastım. Arkadaşlar.
Kayıp kostümü niye değiştirdin? Kayıp bu arada benim, benim
Ya da ben şey yapacağım ya. Kostümü değiştireceğim. Bu ne
Bende Buster bile var. Tara var, Melody, Morty.
Ama sen çok şanslısın.
İstersen değiştirek.
Oğlum!
Sen en azından bundan video çekiyoruz ya.
<laughs> Evet. En azından bundan video çekiyoruz.
Mehmet alıyorum Mehmet.
Dur.
Ömer alıyorum Mehmet.
Abi en iyi karakter hangisi burada? Ya şununla oynayayım mı?
Oyna.
Arkadaşlar bu arada ben bir keresinde bu karakterle oynadım.
Evet.
Çok seviyorum bu karakteri.
Ben on dört olunca orası ilk baş onu o sen bana çağır, tamam mı? Hatta ben senin yanında geleyim.
Ha, aa benim altımdasın sen.
Evet ben oyum. Ben Leon aldım.
Dur ben mi yapayım? O sıktım yanlışlıkla. Bu arada şu ne?
Ne?
Bu.
O, o arkamdaki benim.
E kopyacı benden kopya çekmiş. Bu yüzden almış abi.
Spike. Ama öldürdüm ben onu.
Evet. Ama Spike bu benden kopya çekti. Bu yüzden aldı. <gasps> İkizin varmış senin lan.
Evet. Klonumu çıkarttım. Abo öleceğim Lu.
Abi kendimi göstereyim mi?
Okay.
Doğdum.
O Spike. Spike.
Abi çık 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 çık. Aa! Öldüm.
Alı satayım.
Abi öleceksin kesin.
Bastım. Bastım o itimi. Mehmet alamıyorum Mehmet. Spike alamıyorum Spike.
altı, beş, dört. Abi kaç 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 kaç. İlerleme sakın.
Klonum.
Ah. Öleceğim. Zehir yaklaştı. Oh, tamam.
İki. Oldu lan Nikolay sana koymak.
Öldürdüm.
Öldürdüm ikisini de.
Öldüremedim, öldüremedim. Öl Ee, öldüm.
on bir iki yüz.
Birisini öldürmüştüm ama öldüremedim bu sefer. Abi kendimi göstereyim bir kere.
Ne oldu lan Nikolay sana koymak Nikolay.
Oo! <laughs> Abi özür dilerim. Buraya bastım. Özür dilerim.
Kapattı. Dur kapattı.
Özür dilerim, kapattım.
Kapattı bas şimdi.
Tamam.
Aha bas. Aa!
Arkadaşlar çok özür dilerim bu arada sizlere.
Doğmuşsun. Kayıp kaç kaç. Colette de çok güçlü.
Ay ama o beni takip ediyor.
altı beş. Vur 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 vur. Ah be.
Öldüm.
Olsun ikinciyiz bu arada.
Hı hı. Arkadaşlar ay abi ben başka oyun oynamak istiyorum.
Aa gene sana öldüm peki.
Veya karakterimi değiştirebilirim.
Evet.
Bana niye çıkmadı abi? Abi eğer elmas çıkarsa şanslıyım. Yani şey çıkarsa bir dakika göstereyim.
Kayıp ben bundan bir destansı
Yüz. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Çok korkuyorum. Ne olur benim için.
çıkmaz.
No bak. Ama iyi yine de.
Evet. Kay bak ben bunu açıyorum kızı.
İyi. Ya çok güzel. Onu açma.
Bunda kostümü var melek.
Oo, Melek mi var?
Melek
Göstersene.
Melek kostümü var.
Benim okul arkadaşımın ismi de Melek. Ben bunu alacağım ya.
Bak buradan da buradan search var.
Bu çok güçlü değil mi? Bu çok güçlü.
Kay bak yeni gelen karakter Kaze.
Oo çok iyi. Abi bu çok güçlü değil mi?
Melody evet.
Melody.
Melody.
Aa, Yusuf Ali'nin köpek ismi Melody miydi?
Evet.
Ya öldü ama onların birisi değil mi?
Evet.
Melody öldü herhalde.
Melody. Pokolo.
Hazır.
Abi
Abi benim karakterim senden büyük bu arada. <laughs> Abi.
dur başka seçeceğim.
Bu arada şey karakterini seçebilirsin.
Savaş topu seçtim hadi.
Hayır.
Sen seçiyorsun.
Karakteri göstereyim mi ben?
Göster.
Karakteri şu ver. Bence bunu seç. Spike mıydı şu yeşil olan?
Spike mı?
Bu mu? Bu iyi. Bunu seç al.
Eğer savaş topu seçsene.
Onu ben mi seçiyorum? Nereye basıyorum bu arada?
Dur hazır verme. Savaş topunu seç. Sen savaş topunu seç. Orada iki tane gol atınca bitiyor.
Ya savaş topunu. <laughs> Oh! Kostümünü almışsın.
Ben ben Crow oynayacağım çünkü onda her şey için Spike oynuyor.
Hazır. Ya teşekkürler. Çünkü o çok iyi oynuyor değil mi?
Normalde o da iyi oynuyor da Spike sapık gibi öyle. Takma.
Spike daha iyi bu arada.
Evet. Dur dur.
Of abi ya ben bunu hiç sevmiyorum bu arada. Ya bu kadar benim en sevdiğim.
Onu öldüreceğim ben ama.
Ama kostümü. Haydi tüm bismillah korkarak da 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 da.
Kostümsüz.
Bu arada bu uzak mı? Sık abi sık.
Hayır yakın. Birazcık yakın.
Ama olsun. Canım az abi, sıkman lazım.
Dur dur adamları sallıyorum ben şu anda.
Sıkın. Abi canım az. Sıkın. Sıkın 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 canım az.
Sap. Sapparina. Sapparina.
Gol atmam lazım. Abi sen al sen al.
Baba. Aha.
Hayır sakın kaleyi korumam lazım.
Chester ya. Kayım sen bana niye attın orada? Ben adamları öldürdüm.
Öleceğim vallahi öleceğim, yardım.
Ya sen kime saldırıyorsun lan? Öküz.
Abi yardım et! Yardım et!
Ben şimdi onu ağzına sıçacağım.
Konduyoruz mu artık? Anca girdiler. Ok var kapıda.
Gol atamadım ya.
Bitti mi?
Abi öldür onu. Abi öldür. Topu almam lazım. Ama öldürme.
Chester hadi al.
Halı fırçasını abla şey yaptım, sildim, sildim. İki katta kuruladım aldım.
Doğdum ben de şimdi.
Yıldır yıldır etti parkeler.
Kayım al sen at golü.
O köpüklü aldım ya fıs fıs çamaşır
Hayır abi.
Sen niye atmıyorsun golü?
suyu.
Abi koş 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 koş.
Ne yapmaya?
Bu arada kendimize gol atsak sayılıyor mu?
Ben yok
Kay ne yapıyor Allah aşkına?
O zaman yemekten sonra
Ama öldürdüm.
Bu arada kesin gol atacağım. Abi yardım et! Bana saldırıyorlar.
Atıyorsun sen bana. Şurada o ikisi var ya çok pis.
Ya öldüm abi ya. Sık diyorum işte ben sana.
Pat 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 pat. Abicim adamlar çok yürüyor. Hala biz hardan çıkıp geliyoruz.
Üst katta işim var ama he?
Hardan çıkıp geliyoruz. Babam orada demişti ya. Arkadaşlar Kay sen de koysana.
Arkadaşlar sizi unutmuşum lan.
E unutulur tabii bir oyuna dalarsan.
Abi öleceğim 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 öleceğim. Ah, <laughs> ödüm koptu. Ben de bu ne diyorum ya?
Hay senin.
Yan yan içim vay yan yan işim vay yan yan işim vay yan yan. <laughs> Sık sık sık. Hayır hayır hayır. Adam olmamız lazım. Adam olmamız lazım. Ve go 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 go.
Hayır ya.
Ama ama gol oluyordu ya.
Adamlar çıkardı.
Hile bu. Kaybettik.
iki bir kaybetmedik.
Kaybettik. Abi bu arada nasıl kendimizi gösteriyoruz?
Uzatmalar.
Göstersene beni ilk önce. Şuna mı basıyoruz göstermek için?
Haha. Kayseri için gol atıyorum ve
Arkadaşlar merhaba. Oo, <laughs> telefon.
kazandık.
Telefon. Bir saniye bekler misiniz canlarım? Ne yapıyoruz şimdi? He pardon size basmışım. Şimdi tekrar mı buraya basıyorum?
Hayır şurada.
He pardon. Arkadaşlar nasıl kaybedebiliriz? Ama en çok o güçlü karakterlerin yüzünden.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Hayır!
Evet öyle.
Ada, kapatın artık.